Bizim öyle bir imkanımız yok. Ancak anket yapan firmalardan abone olmak şartıyla alıyoruz. O anket sonuçlarında e, AK Partililerin bizzat özel konuşmalarımızla da duyuyorum. Türkiye'nin şu anda 3. Partisi İYİ Parti. Türkiye'nin 3. Partisi. Evet. Bu ciddi bir iddia. Bunda olarak İddia değil. Edelim. Bu anket sonuçlarından gelen rakamlar. Anlıyorum. Peki erken seçim bekliyor musunuz siz? Hem parti bireysel olarak. Türkiye'de erken seçim konusunu ilk dillendiren siyasetçiyim ben. Hatta 2020 yılı bitmeden erken seçim olur. Yetiştirebilirlerse Mart'a veya Haziran'a bile yapabilirler demiştim. Benim bu kanaatim devam ediyor. Özellikle bu pandemi sonrasında daha da ağırlaşan ekonomik krizi çok fazla sürükleyecek durumda değil. Bu iktidar bunun altında kalma, kalacak. Dolayısıyla ben 2020 bitmeden bir erken seçimin Türkiye için sürpriz olmayacağını düşünüyor.